Abi siz ortaya girin. Yağmur gelmeyen.
Öyle mi? Ahlatcı Holding olarak birçok alanda istihdam sağlamanın yanında Ahlatcı Eğitim, Sağlık ve Yardımlaşma Vakfımızın iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında beş yüz başarılı gencimize iş garantili yazılım kursu temasıyla başlatmış olduğumuz kursun son aşamasına gelinmiştir. Kursun ilk aşamasını başarıyla bitiren iki yüz iki kursiyer on yedi Haziran on dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında toplam sekiz grupta beş yüz on iki saatlik son aşamaya interaktif sınıflarda yüz yüze gerçekleştirilecek kurslara katılacaklardır. Kurs programı sonunda her sınavdan yine yüzde seksenlik başarı sağlayan her aday kursu başarıyla tamamlamış olacak ve Ahlatcı Holding bünyesinde istihdam edilmeye hak kazanacaklardır. iki yüz iki e, kursiyer arkadaşımızın, kursiyerimizin yüz altmış beş tanesinin Çorum şehrimizden e, programlara, kurslara katıldığını gördük. Bu bizim için tabii e, gurur verici bir olay. Tabii e, Çorum'un yanında otuz yedi e, kursiyerimiz de farklı şehirlerden, bunların içerisinde e, Kayseri, Amasya, Tokat, İstanbul, Ankara gibi şehirlerimiz de var. Buralardan e, online eğitimlere katılmışlardır. Biz tabii burada şu anda iki yüz iki personel, e, kursiyerimiz bu aşamaya kaldı. iki yüz ikisi de başarılı olduğu zaman iki yüz ikisine de işimiz hazır. E, ama tabii burada illa bizimle çalışacaksın, e, zorunlu çalışma, mecburi çalışma diye bir düşüncemiz yok. Yani işte e, arkadaşlarımız, kursiyerlerimiz buradan e, mezun oldu, e, kursu bitirdiler. Ama e, ülkemizdeki farklı gruplardan, büyük şirketlerden farklı teklifler aldılar. Bu arkadaşları da e, biz yok sen buraya gidemezsin gibi bir düşüncemiz asla söz konusu değil. Arkadaşlarımızın önemli olan yolları açık olsun. Bu ülkemize faydalı hizmetler üretsinler. Bunun memnuniyeti bize yetecektir.